Yunan felsefesi. Batı felsefesinin başlangıcı, milattan önce altıncı yüzyıldan itibaren Yunan kültür ve toplumunun hızlı büyümesiyle yakından bağlantılıdır. Yunanistan anakarasına ve Yunan adalarına ek olarak Yunanlar Doğu Akdeniz, Güney İtalya ve Sicilya boyunca yerleşmişlerdi. Bilinen ilk filozoflar bu kolonilerden birinde, bugünkü Türkiye'nin sahil kesiminde yer alan Milet'te ortaya çıkmıştı. Thales'in öncüsü olduğu Milet felsefe okulu sonraki nesillere ilham verdi ve felsefi düşünce ve tartışma pratiği Yunan dünyasına hızla yayıldı. Atina, felsefenin gelişmesi için ideal bir yer olduğunu gösterdi ve belki de bütün zamanların en etkili üç filozofunu içinden çıkardı. Sokrates, Platon ve Aristoteles. Bu filozofları dört ana düşünce okulu izledi: Kinikler, şüpheciler, Epikürosçular ve Stoacılar. Yunan etkisi Büyük İskender'in yönetiminde zirveye ulaştı ancak İskender'in milattan önce üç yüz yirmi üçte ölümünden sonra Yunanistan birbirleriyle ihtilaf halinde olan parçalara ayrıldı ve kültürel etkisi de giderek nüfusu artan Roma İmparatorluğu tarafından sahiplenildi.